Değerli arkadaşlar, bu sıcakta buraya teşrif ettiğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. Ardeşen İlçe Başkanımız Faruk Uçan'a, Merkez İlçe Başkanımız Necati Topaloğlu'na, İl Başkanımız Saltuk Deniz ve Sayın Milletvekilimiz Tahsin Ocaklı'ya hepsine iştiraklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün burada çay üreticilerinin yaşadıkları sorunları dile getirmek ve onların sesi olmak için toplandık. Üretici çayın tohumunu tarlaya ektikten sonra ürün alacak olgunluğa gelene kadar yaklaşık 4-5 yıl boyunca ona gözü gibi bakmakta, gübresini vurmakta, otunu dikenini temizlemekte, sonra çay büyüdüğünde, ürün alacak olgunluğa eriştiğinde üretici tam rahat edeceğim derken sorunları başlıyor arkadaşlar. Çayın tarladan bardağa kadar olan yolculuğunun her aşamasında emeği, alın teri bulunan Fatma Ana'nın, Ahmet Dayı'nın gerçek sıkıntısı başlıyor. Ne oluyor? AK Parti iktidarı diyor ki çayı kontenjanla alacağım. Üretici zaten maliyetinin altında açıklanan fiyatın yani 25.44 TL'ye bile çay satamazken 17-18 TL'ye özel sektöre ya da korsan alıcılara çay satmak zorunda kalıyor. Bu çay üreticisinin kaderi değil arkadaşlar. Bunu kabul etmiyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, kıymetli üreticiler, çay bizim temel geçim kaynağımız. Gelinlik kızlarımızın hayalleri, genç delikanlılarımızın gelecek umutlarıdır. Ancak emeğimizi, ekmeğimizi bu iktidarın elinde hiç oldu, zulüm oldu, kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Bölgemizde 30-35 derece sıcaklıkta, %90 nemde ya da yağmur altında çalışacaksınız, ter dökeceksiniz, sonra ürününüzü yok pahasına satmak zorunda kalacaksınız. Bu kabul edilebilir değil arkadaşlar. Bu iktidar, bu sistem ekmekten, emekten, emekçiden yana değil, bir avuç elit tabakanın hizmetindedir. Onlar deniz kenarlarında 5 yıldızlı otellerde tatil yaparak biz burada çalışıyoruz, onlar kazanıyor değerli arkadaşlar. Artık yeter diyoruz. Biz iktidar olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak. Bu düzen bitecek. Bu vatandaş rahat edecek. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok
tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Değerli arkadaşlar, şimdi basın açıklamasını yapmak üzere il başkanıma veriyorum mikrofonu.
Değerli dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz bu açıklamalara başlamadan önce var olan sorunlar çözülmezse Rize'nin her tarafından yürüyüşlerle ve basın açıklamalarıyla tepkimizi ortaya koyacağımızı söylemiştik. Fakat ne yazık ki yürüyüş yapmamız çeşitli gerekçelerle engellendi. Bugün de sadece yol boyunca kalabalık yapmadan yürüyebilirsiniz denerek aslında gizli bir sansürle, gizli bir engellemeyle karşı karşıya da bulunmuş olduk. Buradan sesleniyoruz. Bizim bugün demokratik hakkımızı kullanarak, yürüyüş yaparak ardından basın açıklamamızı engelleyenlere diyoruz. En kısa zamanda Rize'nin her tarafından, ilçelerden ilçelere, yollardan hatta şehir yollarından çay üreticilerin sesini dile getirmek için çok geniş anlamda, çok daha büyük katılımlarla yürüyüşü gerçekleştireceğiz. Hiç kimse bizim çay üreticisinin hakkını savunmamızı engelleyemez, engelleyemeyecektir. Değerli çay üreticilerimiz, sorunların temel nedeni 23 yıldır çay kanunu çıkartmayan AKP iktidarıdır. Yıllardan beridir her sene aynı sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Her çay sezonunda kota, kontenjan, açıklanan düşük çay fiyatları ve özelin açıklanan fiyatın altında yapmış olduğu alımlar, organik çay üreticilerinin yaşamış olduğu sıkıntılar, çay toplamada, toplatmada yaşanan sorunlar. Bu yıl gene aynı sorunlarla çay üreticilerimiz mağdur oluyor, mağdur ediliyor. Bu çay sezonunda bir de çok uzun vadelerle çay alımı gündeme geldi. Çaykur ödemelerini bir ay içinde yaparken özel sektör 7-8 aylık vadelerle çay almaya başladı. Kontenjan sorunu nedeniyle vatandaş mecburen çayını özel sektöre satmak zorunda kalmaktadır. Bekleyin deniyor. İyi de çay beklemiyor ki. Toplanıp satılmak zorunda. Üreticilerin kurmuş olduğu ve üreticiden yaş çay yaprağı satın alımı yapan tarım kredi kooperatifleri de 7-8 ay vadeli çay almaya başladılar. Bunu anlamak mümkün değil. Bir kez daha yüksek sesle söyleyelim. Çayda, yaş çayda taban fiyat uygulaması yok. Taban fiyat nedir? Asgari fiyattır, en düşük fiyattır. Bunun altında alım yapılamaz demektir. Örneğin devlet asgari ücreti açıklıyor ve bu açıklanan ücretin altında kimse çalıştırılamıyor. Taban fiyat da budur. Açıklanan fiyatın altında kimse yaş çay yaprağı satın alınamaz demektir. Yaş çayda açıklanan Çaykur'un alım fiyatıdır. Taban fiyat değildir. Özel sektöre bağlamadığı için istedikleri fiyattan alıyorlar.
Peki yaş çay bedellerinin en geç bir ay içinde ödenmesi gerekir diye bir kanun var mı? Yok. İstediği, isteyen, istediği zaman ödeme yapabilir. Bunu engelleyen bir yasa da yok. Asıl sorun bu işte. Asgari ücretle ilgili kanun var. Yaş çayda taban fiyat uygulamasını zorunlu kılacak ve ödemeleri belirli bir süreye bağlayan, yani çay üreticisini koruyan bir çay kanunu yok. Peki bu kanun çıkarsa sorunlar biter mi? Biter. Değerli çay üreticiler, sıkıntılarınızın temel nedeni 23 yıldır bu kanunu çıkartmayan ve CHP olarak iki kere vermiş olduğumuz çay kanunu mecliste reddeden AKP iktidarıdır. Sayın Cumhurbaşkanı'na memleket olan Rize'nin Pazar ilçesinden sesleniyoruz. Çay üreticilerin sıkıntılarını gidermek için ya partimizin vermiş olduğu çay kanunu teklifinin meclisten geçmesine izin verin ya da sizler üreticiyi koruyan çay kanunu meclise getirin. Bizim vekillerimiz destek versinler. Çay üreticilerimizi bu sıkıntılardan kurtaralım. Çünkü amacımız çay üreticimizi korumak, sorunlarını çözmek. AKP iktidarı olarak 23 yıldır çay üreticisinin sorunlarını çözmediniz, bari şimdi çözün. Eğer çözmüyorsanız bu işin sorumlusu olmaya devam edeceksiniz. Kanun işi uzar diyorsanız Sayın Cumhurbaşkanı bir kararname çıkarıp sorunun çözülmesini sağlayabilir. Bugün maden işçilerinin yapmış olduğu grevi bir kararnameyle erteleyen Sayın Cumhurbaşkanı bir kararnameyle de çayda taban fiyat uygulamasının hayata geçmesini sağlayabilir. Değerli çay üreticilerimiz, sorunlarınızın çözülmesini istiyorsanız, her yıl aynı sorunları yaşamak istemiyorsanız, üreticiyi koruyacak çay kanunu çıkarılması için taleplerimizi hep birlikte yükseltelim. Bizler bu konuyu sürekli gündeme getirdik. Bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Yapılacak olan ilk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar, İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak ve ilk işlemimiz çay üreticisini koruyacak çay kanunu çıkarmak olacaktır. Bu da bizim sözümüzdür. Ayrıca yaşanan ekonomik krizler yaş çayda ek fiyatın verilmesini zorunlu kılmaktadır. Destekleme uygulaması yeniden hayata geçirilmelidir. Organik yaş çay müstahsillerinin sorunları çözülmelidir. Çayda sömürüye son, yaş çayda taban fiyat istiyoruz. Yaş çay alım bedelleri en geç bir ay içinde ödensin. Üretici koruyacak çay kanunu hemen şimdi. Çayda sömürüye son. Çayda sömürüye son.
Çayda sömürüye son.
Değerli arkadaşlar, Rize Milletvekilimiz Sayın Tahsin Ocaklı aramızda. O da birkaç kelime yapmak ister herhalde. Sayın Vekilim buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz. Ortada hırsız var, hırsız. 25.44 TL'ye ilan edilen çayın bedelini eğer birisi 14 liraya, 15 liraya alıyorsa, Cumhurbaşkanı da bunu görüp eğer bu hırsızlığı önlemiyorsa suç ortağıdır. İki dudağının arasındadır. Akşam beraber olduğum Fatma Hala gece yatarken o otları temizlemezsem fabrikaya çay veremeyeceğim diyor. 20 kilo kontenjan koydunuz. 20 kilonun bedeli 25.44 ile çarparsan 500 lira. Yani diyor ki 500 liraya yevmiyeye razı ol. Olmaz, bu kabul edilebilir şey değil. Yıllardır sürüyor ama durduramıyorlar, önlemiyorlar, yapmıyorlar. Geriye bir tek yol var. Rize halkı bilsin. Eğer gücün yetmiyor, alamıyorsan çay işçisine, Çaykur'un müstahsiline diyeceksin ki devletin ilan ettiği fiyattan özel sektör çay almak mecburiyetindedir. Bunu demiyorsan hırsıza destek oluyorsun demektir. Bunu kabul etmiyoruz. İl Başkanım teknik bir dille çok net bir şekilde anlattı. Biz de iki defa kanun teklifi verdik, reddedildi. Ama Birleşik Arap Emirlikleri'ne satın alma garantisi veren iktidar çay üreticisine verdiği 25.44 TL'yi garanti edip o fiyata çay aldırtamıyor. Yazık bu müstahsile. Bu müstahsile yazık, bu müstahsil en yakın zamanda kurulacak sandıkta göreceksiniz. Yıllar boyunca 3 milletvekili çıkaran AK Parti bir milletvekiline razı olacak, razı. Bunu unutmayın, tarihe not olarak düşün bunu. O yüzden buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na bir daha çağrımızı yenileyelim. Çay üreticisi eziliyor, çiftçi eziliyor. Çaykur'da çalışan o söz verdiğiniz, kadro vereceğiz dediğiniz işçiler eziliyor. Hak aramaları için sokağa çıkmalarına da izin vermiyorsunuz. Bu durumda tek bir şey var. Sizi protesto edeceğiz. Sizi ya sandığı kuracaksınız, sandık sizi protesto edeceğiz ya da yasal olarak bunu düzelteceksiniz. Başka çaresi yoktur. Bir şans var hala. Ekim ayında meclis açılacak. Yeniden kanun teklifi vereceğim. Bu arada Rize'nin diğer AKP'li milletvekillerine de buradan çağrı yapıyorum. Onların verdiği kanun teklifine biz imza atalım. Başarıları onların hanesine yazılsın, önemli değil. Ama şu çiftçiyi bu dertten kurtaralım. Şu çay tarımını geçim kaynağı olmaktan çıkartan yolları bir kapatalım.
Kapatmazlarsa eğer bir tane nedeni var, hepimiz biliyoruz. Nedir o? Çok uluslu maden şirketlerinin önüne bu toprakların satılmasını sağlamak için ön açmak. Ama onu da bilsinler. O bir sürü şirketlerin, maden şirketlerinin sahipleri, CEO'ları ile de ben de görüşüyorum. Ben tıpkı işçiyle görüştüğüm gibi onlarla da görüşürüm. Ve onlara da tavsiyemdir. Sakın ola ki bu topraklarda madencilik faaliyeti yapmaya gelmeyin. Orağımızı, bıçağımızı, çatalımızı, kaşığımızı alırız ve o faaliyetleri yapanın başına çalarız. Buradan net söylüyorum. Madencilik kanununun geçmiş olması buradaki vatandaşın görüşünü arkaya bırakma sonucunu getirmez. Hepsinin karşısında dururuz. Çay üreticisinin hakkını alana kadar mücadele devam edecek. Bu dayanışma için il ilçe başkanlarıma, partililerime ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne güvenin diyoruz. Hepinize geldiğiniz için, omuz verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilime çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi de Belediye Başkanımız Sayın Neşet Çakır sizlere birkaç kelime yapmak ister. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet, saygılar sunuyorum hepinize efendim. Pazarlar. Evet, doğrudur. Bugün çay kanunu yıllardan beri çay kanunu çıkacak. Benim Ticaret Odası Başkanlığımdan beri devam ediyor. Maalesef bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu başaramadı. Tabii ki bunu başarmaları çok önemli. Bugün mustahsil, mesela ben bir mustahsil olarak çayı biçmek istemiyorum ve biçmiyorum. Şu anda çay tarlasında çay ölüyor. İşçiye versem çaba sarf edecek. Çabası bende, işçi faydalanıyor. Yani bu kadar çay mustasının bu kadar ezilmesi gerçekten üzücü. Sayın Vekilim, bu çok önemli yani. Mecliste kürsüye çıktığımız zaman yani Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu muhakkak iletmeniz lazım. Ben teşekkür ederim efendim. Saygılar sunuyorum.
Başka konuşmak isteyen arkadaşım varsa mikrofonu verebilirim. Gel Recep. Recep Memişoğlu arkadaşım.
Ben konuşulanların tümüne katılıyorum. Yalnız bir şeyi Sayın Vekilim söyleyince bunu söylemek zorunda kaldım. Şimdi CHP'nin iki tane kanun teklifi olduğunu söyledi. Doğrudur, takip ediyorum. Takip ediyorum. Yalnız AKP'nin de iki tane kanun teklifi var arkadaşlar. Bir tane Bayramoğlu'nun döneminde, AKP Milletvekili Bayramoğlu'nun döneminde hazırlanan bir kanun teklifi ve daha sonradan da yine Hazırlanan bir kanun teklifi de var. Bu tekliflerin ikisi de meclisin raflarında bekletilmektedir. Neden? Çünkü o kanun tekliflerinin hepsi sermayeyi koruyan, üreticileri kollamayan, üreticilerin haklarını savunmayan kanun teklifleriydi. Biz bunlara karşı o dönem Çay Üreticileri Sendikası adına mücadele etmiştik. Ve buradaki tepkilerden dolayı o kanun tekliflerini geri almak zorunda kalmışlardı. Yani rafa kaldırdılar. AKP'nin de bu anlamda kanun teklifleri var. Ama üreticiyi koruyan değil, çay üreticisinin haklarını savunan değil, sermayenin haklarını savunan kanun teklifidir bu. Bu anlamda böyle bir kanun teklifini biz kabul etmiyoruz. Teşekkür ederim.
Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Sağ olun, var olun.